Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için olan yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.